Fatiha. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Serraf, ashab-ı Resul, meded ya Meşayih, destur ve Allah azza ve celle, medet. Tarikatuna sahba vel hayr cemiyyen. Ve leysa alel marid harac. Sadakallahu azim. Hastaya izin var diyor Allah Azze ve Celle. Ne izin var? Hem e, namazını oturduğu yerde kılabilir. Hastaysa, oruç tutamazsa onu da ona da müsaade var. Onun yerine e, fidye verir. Şimdi çoğu insanlar hastalık çoktur. Oruç bazılarına iyi gelir. Sumu tasahhu turzakun. Oruç tutun, sıhhat bulun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bazı şeyler var ki hakikaten oruç onlara olmaz. Çünkü vaziyetleri oruç tutarlarsa ve daha büyük zarara, vücutları zarar görebilir. Onlara müsaade var. Zaten insan oruç öyle güzel bir şey ki onu tutan insan tutmadığı vakit çok üzülüyor. Tutamadım diye. Onun için yani mecburen şey yapınca, mecbur olunca tutmaması afdal oluyor ona. Yani vücut zarar görecek vaziyete girerse onu şey yapmaması lazım, tutmaması lazım. Ama bazı hastalıklar var. Doktorlar şimdi kendi kafalarına göre sen tut, olur olmaz. Yani o vücuda zarar vermeyecek olursa bilakis oruç tutmak e, hastalara da iyi gelir Allah'ın izniyle. Ama dediğimiz gibi bazı şeyler var ki e, susuz olunca o insanın zaten yarı buçuk olan e, o sıhhatı yahut o mesela böbrek rahatsızlıkları olan onlara mecburen çok az çalışan şey oluyor. Onun da susuz kalırsa büsbütün e, gider. Ona müsaade var. E, şimdi bazıları şeker hastalıklarına, bazılarına fazla oluyor, bazıları gene iyi oluyor. Yani ona göre, insanın vücuduna göre ayarlaması lazım. Tutabilirse olur, tutamazsa gene müsaade var. Ama Allah Azze ve Celle sıhhatli, afiyetli vücut vermişse sana e, ufak bir şeylerden e, şey yapma, orucunu bozma. Bazıları e, grip olur, soğuk algınlığı olmuş, bilmem ne olur, o so şeye bozar. Onlar e, bozmaya gerek yok onlardan. Yani dediğimiz gibi ciddi şeyler olunca mecbur olur. Allah bu güzel ibadeti insanların hem maddi hem manevi faydası için vermiş. Hem vücuduna hem ruhuna vermiş. Allah Azze ve Celle bizi yaratan O'dur. Bizi bizden bile, daha iyi bilen O'dur, Allah Azze ve Celle'dir. Onun için Allah hepimize bu hayırlarla e, orucumuzu son, ömrümüzün sonuna kadar tutmayı nasip etsin inşallah. Bu güzel ibadeti bırakma, vermesin. Yani bırakma dediğimiz gibi bırakmak ancak e, hasta sıhhatimiz gitmiş olsa o vakit bırakırız. Onun için hem sıhhat afiyet verir hem ömrümüzün sonuna kadar İnşallah bu güzel ibadeti devam ettiririz. Bütün ibadetleri de inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.